Arkadaşlar merhabalar, UkaB ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosunda klan savaşları gerçekleştireceğiz. E, klan savaşları biliyorsunuz e, Clash Royale'de dört gün üstü sürüyor. Eğitim günleri bittikten sonra savaş günleri başlıyor. E, bu dönemki savaş günlerinde çeşitli savaşlar mevcut. Bunlardan bir tanesi Kolezyum düellosu. üç maçın ikisini kazanan kazanıyor. İlk iki savaşı kazanan da kazanıyor. üç tane destan olması lazım. İkincisi normal geleneksel birebir savaş modu. Bunda dört tane savaş yapabiliyorsunuz. Bir diğeri sayı modu. Bunda da e, uç noktaya ulaşan kazanıyor. E, tabii değişik desteler lazım bunlar için. Bizim destelerimiz o kadar kuvvetli değil. Ben normal savaş moduna gireceğim arkadaşlar sizlerle oynarken. İlk önce dört numaralı destemle gireceğim. dört numaralı destemi şöyle size göstereyim. Mega Şövalye, Koçbaşı, İskelet Ejderhası, Mızraklı Goblin, Dart Goblin'i, Mega Minyon, Dev Kartopu ve Büyücü. Seviyelerde düşük gördüğünüz üzere. E, ve saldırımıza başlayalım arkadaşlar. Dördüncü destemizle birlikte. E, aslında dört tane deste ayarlamam lazım ama e, henüz böyle e, fix desteler vardır. Yani fix böyle şunu alırsanız iyi olur diyebileceğiniz desteler. O tarz destelerin ne olduğunu bilemediğim için şu anda henüz öyle bir başlangıçta bulunamadım. On bulunduktan sonra da ayarını çekeriz diye tahmin ediyorum. Evet, biraz kuvvetli e, başlangıç oldu. Evet, havaya saldırmıyor. O da karaya, onu görmediği için karaya saldırmıyor. Gibi gibi bir saldırı yedik. Koçbaşını sallayacağım bakayım. Karşı koyması lazım artık. Ordu eğitti. Hadi koçbaşı bir vur oraya. Güzel. Evet, o da koçbaşı eğitti. Ama biz o koçbaşına müdahale edemeyeceğiz muhtemelen. Evet. Biz biraz ağır darbe yedik arkadaşlar. Hatta kuleyi de kaybettik. E, askerlerimizin zayıf olmasının vermiş olduğu bir dezavantaj söz konusu görüyorsunuz. sekizinci seviye e, askerle, onuncu seviye askerle saldırıyorlar. Bizim e, bu kadar e, yüksek seviyede askerimiz bulunmuyor. Benim tek sağlam destem birinci destem arkadaşlar. Ben birinci destede bir şeyler kazanabilirsem ne mutlu ne ala bana diyeceğim. Onun haricinde çok fazla bir iddiam yok açıkçası e, desteler arasında. Evet, şimdi bir kez daha saldırı geliyor. Saldırıyı püskürtebilir miyiz? Biraz dondu ama her an binayı kaybedebiliriz.
Şu mızraklı goblinleri şuradan yukarıya sallıyorum. Evet, etki gelmeseydi belki bir kule alacaktık ama maalesef etki alanına girdik derken görünmez dayı aldı. Muhtemelen şimdi üç yıldız gelecek arkadaşlar. Evet, maalesef üç tane binayı da vermiş bulunuyoruz. Sıkıntı yok. İkinci saldırımıza geçeceğiz. Burada destemiz golem, goblin çetesi, buz golemi, yarasalar, deprem, binici, elektro ejder ve cadıdan oluşuyor. Bu deste keza diğerine göre biraz daha e, levelli bir deste arkadaşlar. E, bu destede galibiyet oranımız var. Olmalı. Galip gelmeliyiz. Ama tabii rakip destede gerçekten çok önemli. Şimdi onun da destesini göreceğiz. Ee, karşı tarafın binası dokuzuncu seviye. Sıkıntı yok. Evet, güzel. Burada hiç hasar yemeden güzel bir şekilde atlatmış olduk. Şimdi şuraya yarasaları saldırdı, saldırttırdım. Burada amacım rakibi bir nebze olsun e, ekart etmek arkadaşlar. Şimdi cadıyla şurada müdahale etmemiz lazım Pekka'ya. Güzel. Pekka hiç dokunamadan harika. Yani gayet güzel bence. Yani daha ne olabilir? İşte bu olmayaydı iyiydi. bir iki saniye daha. Evet, bir iki saniye daha olmasaydı iyiydi. Evet, deprem büyüsünü çaktık arkadaşlar. Ne kadar etkili ben de bilmiyorum açıkçası. Şimdi şu golemi bekletmek istiyorum. Golemle arkasından sallayacağımız her şey bizim faydamıza olabilir. Ama golem burada şu anda etki etmeyecek gibi duruyor. Çünkü rakip tüm silahlarıyla üstümüze geliyor. Bu biraz sıkıntılı oldu. Derken güzel açtık. Evet. Elektriği verdi. Elektriği vermesi önemli değil. Şimdi burada goblinler işi bitirecek. Evet. Arkadaşın destesi sağlammış. Arkadaş o alev topunu attıktan sonra şu biniciye bir şey çıkamazsa ki Pekka çıkacak büyük ihtimalle. Sıkıntı olmayacak. Bakayım. Şu deprem etki ediyor mu? Yani ediyor da Etmiyor diyelim. Evet, şimdi Goblin çetesi, hadi bakalım. Şu buzcu amcayı da alın. Hemen binaya bir hücum. Yarasaları da saldık arkadaşlar. Hadi bakalım binici. Hadi binici. En sevdiğim rakam. on altıda kaldık. Hadi cadı, hadi cadı, hadi cadı. Evet, rakip şu anda o taraftan bir beklenti içerisinde. Son on saniye bu binayı aldık. Diğer binaya da çok yakınız almaya. Canı çok az kaldı. yedi yüz elli. Evet, savaş bizim oldu arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci saldırımda almam gerekiyordu. Başarılı bir saldırı çıktık. Güzel bir galibiyet oldu. Klanımıza da katkımız oldu. Şimdi üçüncü saldırımıza geçeceğiz. Hemen hızlıca tanıtayım. Dev Goblin, Tomruk, İskelet Fıçısı, Yavru Ejderha, Mini Pekka, Okçu, İskelet Ordusu ve Ayna. Arkadaşlar ayna aldım. Aynayı iskelet ordusunda kullanmak da güzel oluyor. Bebek ejderde de güzel oluyor. Oluyor, hepsinde güzel oluyor. Ya bu oyunu eskiden oynadığımda bazı şeylerin, destelerin devamını biliyorduk arkadaşlar da. Ufak ufak o şeyi kaybettik diyelim. Şimdi bakın, aynayla bu adamı yanıltacağım. Evet, bu adamı aynayla yanıltacağım. O köye hem hasar vermiş olduk hem de ooo, son tangoyu iyi vurdu. Şimdi şu biniciyi kapatacağım ki. Evet, bu kötü oldu. Gayet de güzel aldı arkadaş. Şimdi çok dikkatli saldırıda bulunmamız lazım ki rakibin yapmış olduğu hamleleri ekart edelim arkadaşlar. Nasıl yapsak, nasıl yapsak, sağdan mı girsem, soldan mı girsem? Şimdi o benim solumdan saldıracak. Bu bir kesinlik. O yüzden ben soldan gireyim. Şimdi Evet, o buradan girerken benim çok acil bir şekilde, evet. Heh. Dayı sen böyle şeylerle gel ya. Şimdi o, o binayı atlarken benim şunu kullanabilmem lazım ki kullanamadık. Bak çok kötü denk geldi ya. Ya çok kötü denk geldi ya. Şimdi kötü kaybettik ya valla. Toparlayabilirdik. Orada iskelet ordusunun bir anda erken düşmesi, zamanlamayı iyi ayarlayamamak bizim adımıza kötü oldu. Evet, son klan savaşımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Burada da destemde Prenses, Goblin Fıçısı, Valkür, Kraliyet Devi, Çarpma, Silahşör, Şok Birliği ve Oklar bulunuyor. Ve ana destem bu. Umarım ana destemle kaybetmem. İki mağlubiyet, bir galibiyetimiz mevcut. İnşallah iki galibiyet, iki mağlubiyet şeklinde bitiririz. Mikika, bunu sanki demin yapmıştık arkadaşlar. Ama hatırlayamadım. Bir şey diyemeyeceğim. Evet, bu deste umarım başarılı olur. Başarılı olmazsa yakarız bu gezegeni. Evet, çok da problem değil açıkçası. Evet, güzel aldık binayı direkt. Hemen kraliyet devinin arkasına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kraliyet devine odaklanmışken bu sırada bizim askerimiz de ne yapıyor? Hem kraliyet devini alıyoruz, yan köyü, hem de ana köyü alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kötü oldu. Şimdi prenses, sana güveniyorum. Ama orası gitti tabi. Orası gitti tabi. Şimdi Valkür orayı temizledi. Devi temizledi. Şimdi şurada avantajımız mevcut. Nedir bu avantaj? Öncelikli olarak binadaki vuruş şeyimiz daha iyi. Şimdi bir on iksir yapalım. Hem şok araçlarını sallayacağım.
Şok birliği önemli. Niye önemli? Şok birliği direkt kilitliyor arkadaşlar. Direkt kilitlediği için de rakibin çok fazla bir avantajı olmuyor. Şimdi şok bir şeyle Valkür'le şimdi bakın hepsini temizleyeceğiz. Çok iyi oldu. Tamam. Sıkıntı tinle. Güzel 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 güzel. Şimdi artık bitirdik yani. Bitirdik. üç yıldız. Güzel bir galibiyet oldu arkadaşlar. Dediğim gibi iki iki en azından olursa iyi olur. Ama dediğim gibi iki tane destede kendime güveniyordum. İki destede de kazandım. Gördüğünüz üzere e, güzel savaşlar oldu. Destelerimi daha güçlendireceğim. Daha e, topluyorum. Seviyelerini yükselteceğim. Muhtemelen bunları yükseltirken de dokuzuncu seviyeye çıkar binam. Ve böylelikle de güzel güzel ilerlemiş oluruz. on üçüncü arenaya çok az kaldı. dört bin yüz yetmiş sekiz kupam var. on üçüncü arenaya son yirmi iki kupa arkadaşlar. Bu yirmi iki kupadan sonra bir üst arenaya on dört, on üçüncü arenaya yükseleceğiz. Umarım. Ee, evet, videom bu kadar arkadaşlar. Klan savaşları videosu çekmek istedim. Galibiyette alınca ekstra bir daha sandık bölmesi savaşlarına katılmayayım dedim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğenini atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ee, yorumlarda işte beni de tecrübelendirirseniz sevinirim. Beğendiğiniz desteleri yazarsanız çok makbule geçer. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.